Merhaba, benim adım Yağmur. Sancaktar İlkokulu'nun 2. sınıfında okuyorum. Projeye Şanlıurfa'dan katılıyorum. eTwinning projesi hoşuma gidiyor.
Selam, ben Muhammed Ali Sancaktar İlkokulu 2A sınıfında okuyorum. Proje ve etkinlik yapmaya bayılıyorum.
Merhaba arkadaşlar, benim adım İsmail. 2G sınıf, 9 yaşındayım. 2G sınıfına gidiyorum. Arkadaşlar ben bu projeye Şanlıurfa'dan katılıyorum. Sancaktar İlkokul Z sınıfından okuyorum. Bu yüzden de bilim adamı olmak istiyorum. Bu yüzden deney yapmayı çok seviyorum.
Benim adım Ümmü Gülsüm, 8 yaşındayım. Şanlıurfa'da oturuyorum. Sancaktar İlkokul 2D sınıfına gidiyorum. Bu projeye yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba arkadaşlar, benim ismim Reşit. 8 yaşındayım. 2. sınıfa gidiyorum.
Merhaba arkadaşlar, benim adım İbrahim. 8 yaşındayım. Şanlıurfa'da yaşıyorum. Yapacağımız etkinlikler için çok mutluyum.
3. Benim adım Esma. 8 yaşındayım. Şanlıurfa'da yaşıyorum. Sancaktar İlkokulu 2. sınıfta okuyorum. Etkinliklere katılmayı çok seviyorum.